Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İşte arkadaşlar, depremden en çok hasar gören bölgelerimizden birisi de Gaziantep. Bildiğiniz üzere Yalı Çapkını'nın ilk bölümleri Gaziantep'te çekilmişti ve işte Yalı Çapkını'nın çekildiği o bölgeler artık yok diyecek durumda. Gaziantep'teki bu sahnelerin olduğu yerler büyük hasar gördü. İşte bu duruma tabii ki herkes çok üzüldü. Tabii ben de sizler için Yalı Çapkını'nın bu sahnelerini videomda topladım. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Dizimiz bu hafta yeni bölümü olmayacak. Gelecek hafta 21. bölümüyle Star TV ekranlarında yayınlanacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.